Herkese selam. Ben Buğra Hocanız gençler. Buğra Ünses Matematik kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Üçgende açılarda ÖSYM tarzı soruları bugün beraber yorumlayacağız. Neredeyiz? Test 4'teyiz. Hemen inceleyelim istersen. Gel bakalım. Toplamda gördüğünüz üzere 8 tane soru çözeceğiz ve bu sorular gerçekten çok şık sorular. Çoğunda kullanacağımız bilgilerin hepsini kazanım sorularında ispatlamıştık. Mantığını bilmediğin bilgi senin bilgin değildir. İdeolojisiyle hepsinin tek tek ispatını verdik. Şimdi hazırsan birinci sorudan başlayalım. Geldik birinci sorumuza. Birinci sorudan ne bekliyor bizi? Aynı düzlemde bulunan ortak köşesi K olan şekildeki üçgenler için AKF 65 derece, BKC 80 derece ve DKE alfa ki benden de alfayı istiyor. Buradaki açıların toplamı hangileri? Bunlar, bunlar ve bunlar. Kaça eşitmiş? 380 derece. Senle şöyle bir Ali Cengiz oyunu yapalım. Diyelim ki bu 3 tane üçgenin toplamı kaç derece? Hepsini toplasam 180 çarpı 3'ten 540 derece. O zaman ne yapacağız hocam? Bak şimdi. Geldin şuraya bir tane beta diye isimlendir. Burayı da ceta diye isimlendir. Burayı da deta olsun hadi. <laughs> Sallıyorum şu an. Ceta deta diye bir şey yok da. Her neyse. Ben buradaki üçgenlerin her birini topladığım zaman toplam kaça eşit olması lazım? 540'a değil mi? Tek tek bak bunları yazmayacağım. Bunları bu yazmış zaten. Geldim bunun yanına şöyle bir B, şöyle bir C, şöyle bir de D ekledim. Bunları topladığım zaman 380 yerine kaç edecek? 540 edecek. 380'i buradaysa 540'tan 380'i gönül rahatlığıyla çıkartırım. Ne geldi? Hocam şuradan bir 6 yazsan 160 geldi. Problem var mı? Yok. Yani şu üçünün toplamı 160'a eşitmiş. 80 derece burada var. Hocam 240. Hocam 65 de burada gördüm. 65 ekledim. 305 derece elde ettim. Ben buradaki açının 360 olduğunu biliyorum. Alfa denilen yere temizinden 55 kaldı. Edirne şıkkıyla birinci soruyu kapattık. Geçiyorum ikinci soruya. İkinci soruda bizi ne bekliyor? Gelin bir okuyalım. Şekil 1'de verilen dik üçgen biçimindeki farklı renklere boyanmış iki eş karton diyor. Bak farklı renklere boyamışsın ama eş kartonlar bunlar. Yani mesela buranın kısa kenar olduğunu düşünürsen buraya alfa dediğim zaman buraya alfa diyebileceğim. Buraya beta dediğim zaman buraya beta diyebileceğim. Çünkü bunlar eş üçgenler. Burada problem yoktur diye düşünüyorum. Yani sen bu şekli döndürdüğün zaman bu şekli elde edeceksin. Şimdi bu fikirden yola çıkarak sorunun çözümüne gitmeye çalışalım. O zaman hocam burası da alfa mı? Alfa. Hocam burası beta mı? Beta. Hiçbir sorun yok diye düşünüyorum. Tekrardan isimlendireyim. Burası beta ve burası ne kadar? Alfa kadar. Okey. Şimdi önemli bir bilgim daha var. Ne o bilgi? DF'nin AB'ye paralel olduğu bilgisi. Bu bilgiden yola çıkarak ne yapabilirim? Yaklaşalım mı soruya? DF kim? Bu güzel kardeşim. Kime paralelmiş? Buraya paralelmiş. Bak ne yakaladım. İzle şimdi. Geldim uzattım bu çizgiyi. Uzattıktan sonra beta diye gördüğüm güzel kardeşim yöndeş açıdan buraya taşınabilir mi? Taşınabilir. Şuraya geldim. Bir tane beta yazdım. Ters açıdan şurası kaç derece? 72 derece. Hocam burada bir tane üçgen gördüm. O üçgenin iç açılar toplamı 180 derece. Bravo sana. O zaman 2 beta'nın cevabı 108 ve beta'nın cevabı 54 derece kadar geldi. Tamam hocam şimdi ne yapacağım? O zaman şöyle yapalım hemen. Beta 54 dersen burası 90. Bunun tamamlayanı kim? 36 derece.
En küçük açısını soruyordu. Bak Denizli şıkkını işaretle, ardına bile bakma. İkinci soruyu bu şekilde kapatmış olduk. Geçiyoruz üçüncü soruya. Üçüncü soruyla devam ediyoruz. Üçüncü soruda kapı açma sorusu. Bak çok sevdiğim bir soru. Bunu sana çok güzel modelleyeceğim. Şimdi kendime aldım. İlk başta anlatayım, ondan sonra mantığı gör. Şunu bir kopartayım. Elimde bir tane kutu var. Tam buraya kapanıyor. Ben şimdi bu kutuyu aynen bu şekilde açtığım zaman, bak kutuyu açtım. Buradaki uzunluk buraya tam oturmayacak mı? Sonuçta buradan geldi. Gösterebiliyor muyum? Kalemle göstereyim istersen. Bak kapattım şimdi, tam oturdu. Açtığım zaman buradaki uzunluk, tam olarak buradan bahsediyorum. Buradaki uzunluk da aynı olacak değil mi? Yani sen kapıyı açtığın zaman tam olarak şu gördüğüm açıklıkla buraya gelen AE birbirinin aynısı olmayacak mı? Sonuçta oraya kapanıyor değil mi? Bak katlama, kapı açma, bu tarz sorularda, kutu katlama gibi sorularda bu detaya çok önem veririz. Yani ne demek istiyorum? Yaklaştım. Ne oldu? AK uzunluğuyla AE uzunluğu birbirinin aynısı oldu. BM uzunluğuyla EB uzunluğu da birbirinin tıpatıp aynısı olması gerekiyor. Tamam, bu mantığı canlandırdıktan sonra soru bitti bizim için. Ne diyeceğim buraya? İkizkenar üçgenim var, 80'e 80 diyeceğim. İkizkenar üçgenim var, 75'e 75'i buraya koyacağım. 80 75 daha 155. Tamamlayanın kim? 25 derece. Ceyhan şıkkıyla 3. soruyu kapatmış oluyoruz. Geçiyoruz 4. soruya. 4. soruda yine şık bir soru bizi bekliyor. Aşağıdaki görselde Ali'nin okuduğu kitabın düzlemsel olarak açık hali verilmiştir. Ali ayracını şekil 1'deki gibi kitabın üzerine yerleştirdiğinde, ayraç galiba şu, MKND eşittir MKNL olmaktadır. Yani burada bir açıortay oluştuğundan bahsediyor. Tamam, biz şöyle yapalım mı? Bunların düzlemsel olduğundan bahsetmiş. Şu gördüğüm güzel kardeşim 90 derece. Ben buraya alfa desem, buraya da beta desem. Alfa ile beta'nın toplamı kaç derece yapar? 90 derece yapar. O zaman burası da alfa derece. Açıortaydan dolayı. İlk yorumum bu. Biz ne dedik? Alfa ile beta'nın toplamı 90 dedik. Burası 90 derece ise bu güzel kardeşim kaç derece olmalı? Alfa derece değil mi? Toplamları 90 olacak. Sen buraya alfa yazdıktan sonra ne yakaladın? İzle şimdi. Biraz daha farklı bir renk alalım. LN uzunluğuyla KL uzunluğu, yani kitabın uzun kenarı birbirlerine eşitmiş. Bu bilgiden yola çıkarak soruyu çözeceğiz. Hocam nasıl çözeceksin? Sen ne dedin? Uzun kenarla kitap ayracı birbirlerine eşit dedin. Buraya kadar 16 derece ise 16 derecenin tamamlayanı aklına gelsin. Kim? 74 derece. Hocam buraya 74 ise burası da 74 derece. Bravo. Toplam ne yaptı? 148 derece. 180'den çıkarttın. Hocam 32 derece buldum. Hocam bunun da tamamlayanı 58 derece dedin. Yani burası 58 derece geldi. Neden? Toplamı 90 dereceydi. Dördüncü soruyu bu şekilde kapattık. Geçiyorum 5. soruya. 5. soruyla devam ediyoruz. Ebrar Sare diye güzel bir kardeşimiz var. Bir kağıdın üzerine şekil 1'deki gibi farklı renkte aynı uzunlukta. Bak bunları çizmezsen canımız sıkılır. Aynı uzunluktayı aldım. 3 tane doğru parçası diyor. Çizildikten sonra boşta kalan uçları şekil 2'deki gibi birleştirilerek bir üçgen elde edilmiştir. Hocam bunlar eşit. Şunları bir yazalım. Hop bunları aldım yazdım. 40 derece ise şurası kaç derece geldi? 40 derece. Sen buraya beta dersen burası ne kadar? Beta. Buraya ceta dersen burası ne kadar? Ceta.
Alfa dediğim şey artık beta artı ceta'dan oluşuyormuş. Bir sorun var mı? Yok diye ümit ediyorum. Okey. Elde ettiği üçgen üzerinde verilen açı ölçüsüne göre alfa kaç derecedir? Bitti soru. Üçgenin iç açılar toplamı kaç derece? 180 derece. 2B artı 2C artı 80. Hepsini topladım. Kaç derece? 180 derece. Hocam o zaman 2B artı 2C'nin cevabı 100 derece geldi ki ben de beta artı ceta istiyordum. Onun da cevabı 50 derece. Denizli şıkkında 5. soruyu kapatmış olduk. Geçiyoruz 6. soruya. Katlama sorularını bilmek lazım. Katlama sorularını eski haline getirmek lazım. Bu soruyu çözerken ilk başta eski haline getireceğiz. Önce soruyu okuyalım. ADC üçgensel kısmı AD boyunca katlanarak C köşesi C üstüne gelmektedir diyor. Ve burada da bir 53 derecelik açı yapmış. Yaklaşalım seninle. Şurada mükemmel bir bilgi var. C üstü D ile AB birbirlerine paralel. Kullanacağız mı? Kullanacağız hocam. Şimdi eski haline getiriyorum şekli. Ne oldu? Bu katlandı. Katlanmadan önceki hali nasıldı? Tam olarak şu şekildeydi. İhtiyacım olur mu bilmiyorum. Burayı da kötü çizdim. Şöyle toparlayalım. İhtiyacım olur mu bilmiyorum ama şurası açıortay olması lazım. Aynı zamanda buradaki açıyla buradaki açı eşit. Buradaki açıyla da buradaki açı eşit. Bu kavramları bilmemiz lazım. Şimdi burası 53 derece ise şurası 180 derece değil mi? 180 derece ise sen buraya 127 derece tamamlayan yazdın mı? Yazdın. Buranın toplamı kaç derece olacak? 127 derece olacak değil mi? Sonuçta bu açı önceden buradaki açıydı. Tamam. Şu bilgiyi kullanalım bence. Hocam nasıl kullanacağız? Bak paralellik var ya. Nere paralelmiş? Burayla bura paralelmiş değil mi? AB ile C üstü D paralel diyor. Senin paralel gördüğün zaman aklına gelecek şeylerden birisi Z kuralı. Burası alfa derece kadarsa burası alfa derece gelmeli. Yani sen buraya gönül rahatlığıyla alfa derece yazacaksın. Daha yeni biz ne dedik? Bu açı eskiden bu açıydı. Yani 127 derece eşittir 53 derece artı alfa derece. 127'den sen bir 53 çıkarttığın zaman 4, işlem hatası yapmazsak 74. Ceyhan şıkkında kaçıncı soruyu kapattık? 6. soruyu kapatmış olduk. Geçiyoruz 7. soruya. 7. soruya geldik şimdi. Bir ABC üçgeninin BAC ve CBA açılarının 0 dereceden 200 dereceye kadar ölçeklendirilmiş hatalı bir açı ölçerle yapılmış ölçme işlemi şekildeki gibidir diyor. Bak şimdi normalde burası 180 dereceyiz değil mi? Ama biz 200'lük pergelde çalışıyoruz. Dolayısıyla üçgenin iç açıları toplamını 200 kabul edip soruyu çözsek ve sonra doğru ölçüyü de oran orantı kullanarak yapabiliriz. Bu birinci bir yöntem. Yani ne demek istiyorum? Burasını kaç derece gördün sen şimdi? Hocam ben burayı 80 derece gördüm. Bravo. Burayı kaç derece gördün? 120'den 50'yi çıkarttım, 70 derece gördüm. 80 70'ten ne yaptı? 150 yaptı. Aman buraya gelip 30 deme. Niye? Biz ne yapıyoruz? Üçgenin iç açıları toplamını 200'müş gibi düşünüyoruz. Çünkü ona göre açılandırdık. Dolayısıyla 200 ise 80'in burada, 70'in burada 150 yaptı. Geldim buraya kaç derece dedin? 50 derece dedin. Benden ne istiyor? Doğru ölçüyü. Bak 200 derecelik ölçeklendirmede 50 derece olan açı 180 derecelik ölçeklendirmede kaç derecedir?
Kaça bölmüşsün? 4'e bölmüşsün. Kaça bölmen lazım? 4'e bölmen lazım. 4'e böldüğün zaman kaç oldu? 45 derece oldu. Bu birinci çözüm. Hocam ikinci çözüm nedir? Direkt açıyı bulabilirsin. Gerçek açıyı. Nasıl yapacağım? Biraz daha kötü bir işlem olacak ama tam yapmayacağım işlemi. 200 derecede 80 derece ise 180 derecede kaçtır? Bu birinci. Yani geleceksin, bu açıyı bulacaksın. Aynı işlemi buraya yapacağım. 200 derecede 70 derece ise 180 derecede ne kadardır? Ve gerçek açıları bulduktan sonra üçgen iç açıları toplamından burayı tekrardan 45 derece bulacağız. 7. soru bizim için bu şekildeydi. Geçiyorum 8. soruya. 8. soruya geldik şimdi. Üçgen döndürme sorusu. Bak çok şık bir soru. Beraber adım adım çözeceğiz bu soruyu. ABC ve DEF üçgenleri aşağıdaki gibi üst üste konulmuştur diyor. DEF üçgeni E noktası etrafında saat yönünde 20 derece. Bak bunlar çok önemli. E noktası etrafında diyorsa sen bu E noktasını sabit tut. D üstü E, F üstü üçgeni elde ediliyor. Bak E değişmedi, farkında mısın? E üstü yazmıyor burada. Niye yazmıyor? Çünkü E'de döndürüyorsan E sabit noktadır. Senin merkezindir. Tamam. D üstü E üstü F üçgeni elde ediliyor. Son durumda D üstü F üstü paraleldir AC ve E F üstü paraleldir BC oluyor. Hocam ben üçgeni nasıl döndüreceğim? Çizdiğim zaman hayal edemiyorum deme. Gel E noktasını sabit tut. Ne yapıyorum? 20 derece döndürüyorum. Bak tuttun şuradaki açıyı. ED uzunluğunu 20 derece döndür. Hocam nereye gelecek tam olarak? Çok önemli olmayacak bak sorudan anlayacaksın zaten. Tam burada olsun. Tam burası D üstü olsun. Geldim. Ne yaptım? EF üstünü çizdim. Burayı döndüreceğim. Kaç derece döndüreceğim hocam? 20 derece. Gel bunu da 20 derece döndür. Öyle bir döndür ki BC ile paralel olsun EF üstü. Tam olarak böyle döndürdüm. Buraya da F üstü yazdım. Geldim bunu da birleştirdim. Şimdi şurası 60 derece ise değişen bir şey yok. Burası kaç derece olacak? 60 derece olacak. Buradaki dönüş açım 20 dereceydi. Yazdım 20 dereceyi. Buradaki dönüş açım 20 dereceydi. Bunu da yazdım. Benden ne istiyor? D üstü E F'yi istiyor. Yani benden istediği açı tam olarak burası. Buradaki açıyı bulmam lazım. Hocam nasıl bulacağız? Şimdi paralellikleri kullanıp bu soruyu çözeriz bence. D üstü F üstü. Neresi orası? Burası. Kime paralelmiş? AC'ye paralelmiş. Tam olarak bundan bahsediyor. Senin paralelliğin var, yöndeşliğin var. Şuraya gönül rahatlığıyla kaç derece yazabilirsin? 60 derece yazabilirsin. Burada bir problem var mı? Umarım yoktur. 130'un tamamlayanı kaç derece? 50 derece. Geldin 50 dereceyi de buraya yazdın. Hemen geldin buraya da 70 dereceni yazdın. Neden yazdın hocam? Burada bir tane üçgenim var çünkü. Üçgenin iç açılar toplamı 180 derece olduğunu biliyordum. Tamam. Ayrıyeten bir bilgi daha var. EF üstü yani şuradaki açı BC'ye paralel diyor. Sen yöndeşlik sayesinde buradaki 70 dereceyi buraya 70 derece olarak geçirebilir misin? Geçirebilirsin. Buranın tamamı 70 derece olacağına göre 20 burada, 20 de burada, 40. Bu güzel kardeşime kaç derece kaldı? 30 derecelik bir açı kaldı. Benden de tam olarak onu istiyordu. 8 soruyla beraber testimizi sonlandırmış olduk. Test 4 bizim için aynen bu şekildeydi. Test 5'te görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Sevgiyle kal.